Merhaba arkadaşlar, Garanti Bankası yeni bir kampanya başlattı. Yakını davet et kazan. Kısaca bu kampanyada hem siz hem de davet ettiğiniz kişi avantajlı çıkıyor. Detaylara hemen göz atalım. bir otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında yakınlarınızı mobilde müşteri olmaya davet edin. Hem siz hem yakınınız biner T L bonus kazanın. Her müşteri olan yakınınız için bin T L, toplamda yirmi bin T L'ye varan bonus kazanabilirsiniz. Üstelik davet ettiğiniz yakınınız müşteri olduktan sonra yakınlarını davet ederek yirmi bin T L'ye varan bonus daha kazanabilir. Şimdi, e, nasıl yakınlarımı davet edebilirim ya da davet kodunu nasıl girebilirim diyecek olursanız Garanti Bankası'na giriş yapıyoruz. E, sol üstte profil kısmı var, oraya tıklıyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz. Birlikte Garanti B B V A'da kısmı var. Oraya tıkladıktan sonra yukarıda kod giriş yeri var. Ee, yakınızın davet kodunu oraya girebilirsiniz ya da aşağıda detaylı bilgi kısmı var. Oraya basarak kendi davet kodunuzu alarak yakınıza vererek yakınınız da aynı şekilde, e, davet kodunu girebilir. E, müşteri olma kısmında herhangi bir sorun yok. Yani bir ücret falan ödemiyorsunuz. Normal bir bankaya müşteri ol-, olmuş gibi oluyorsunuz. E, yani kartın bir aidatı ve benzeri bir ücreti yok. E, çok basit, bir on dakika sürüyor zaten. Ee, peki, e, para kart yani bonuslar ne zaman düşüyor hesaba? Bonuslar bir ay içerisinde hesaba düşüyor. Ha, bunun bonus olduğuna bakmayın. Normal para cinsinden o da bin T L. E, bunu nerede harcayabilirim? E, bunu marketlerde harcayabilirsiniz. Şok, BİM, Migros gibi ya da, e, online sitelerde hepsi burada. Trendyol, N on bir, e, ya da çok baya bir, e, yelpaze geniş diyebilirim sizlere. Ya kısaca bu şekil. Yani başka bir detay istiyorsanız, aklınıza ta-, takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi günler dilerim. E, kodumu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Kullanabilirsiniz.